Merhaba, Kampanya İndirim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki Ekim Perşembe günü A yüz bire gelen Aldın Aldın mutfak ürünlerini inceleyeceğiz.
Merhaba, ürünlere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen ilk ürünle başlayalım. Kapaklı servis tabağı iki yüz doksan dokuz T L.
Paşabahçe ürünleri, ayaklı servis tabağı iki yüz doksan dokuz T L,
üç katlı sunumluk iki yüz doksan dokuz T, iki yüz otuz dokuz T L.
Borcam baton kek kalıbı yüz kırk dokuz T L,
Pasta tabağı altılı yüz doksan dokuz T L.
Borcam çok amaçlı kase doksan dokuz buçuk T L,
Sunum tabaklı çay bardağı yüz doksan dokuz T L.
Silikon kek kalıbı seksen dokuz buçuk T L,
Silikon muffin kabı, kalıbı kırk beş T L altılıymış.
Lav ölçü bardağı kırk dört buçuk T L,
Kapaklı katlanır mikser kabı doksan dokuz buçuk T L.
Metal yuvarlak tepsi otuz dokuz buçuk T L,
Ahşap ürün seti elli dört buçuk T L.
Un eleği kırk dokuz buçuk T L,
Kapaklı hamur leğeni ikili iki yüz kırk dokuz T L.
Silikon servis gereçleri doksan dokuz buçuk T L,
Saklama kabı altı yüz elli milim on beş T L, bin üç yüz milim yirmi iki buçuk T L ve bin dokuz yüz milim yirmi dokuz buçuk T L olarak fiyatlanmış.
Muffin kek kalıbı iki yüz on dokuz T L,
Plastik pastacılık ürünleri otuz dokuz buçuk T L olarak çeşitli ürünler mevcut. Sıradaki sayfayla devam edelim.
Lava marka döküm basık tencere iki bin dört yüz doksan dokuz T L.
Döküm sahan dokuz yüz doksan dokuz T L.
İkincisi yüzde elli indirimli ürünler Paşabahçe Allegra su bardağı üçlü yüz kırk dokuz T L.
La marka Helen Kupa otuz dokuz buçuk T L.
Saklama kabı yüz yetmiş dokuz T L üçlü.
Manuel doğrayıcı yüz otuz dokuz T L.
Saklama kabı üçlü altmış dokuz buçuk T L.
Çok amaçlı makas üçlü yüz dokuz T L.
Süzgeç üçlü yüz altmış dokuz T L.
Pipetli matara yüz otuz dokuz T L.
Figürlü yumurtalık dörtlü otuz dokuz buçuk T L.
Saklama kabı otuz dokuz buçuk T L. Bu taraftaki ürünlere geçelim.
Cam limonluk yirmi dokuz, yirmi dokuz buçuk T L.
Kristal sunumluk dörtlü altmış dokuz buçuk T L.
Bombeli meşrubat bardağı dörtlü yüz altmış dokuz T L.
Harfli borosilikat kupa kırk dokuz buçuk T L.
Bambu kapaklı borosilikat kavanoz elli dokuz nokta elli kuruş.
beş parça rende seti yüz kırk dokuz T L.
Kahvaltılık seti yedi parça yüz on dokuz T L.
Saklama kabı seti beşli yüz yirmi dokuz T L.
Saklama kabı yetmiş dokuz buçuk T L.
üç bölmeli saklama kabı otuz beş T L.
Karma mutfak ürünleri kırk beş T L.
Pardon, ben düzeltelim.
Saklama kabı çeşitleri, bunu söylemiştik zaten, yetmiş dokuz buçuk T L ve rendeli karıştırma ve saklama kabı yüz yetmiş dokuz T L olarak fiyatlanmış. Sıradaki sayfadan devam edelim.
Singer dikiş makinesi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Akel marka katmer ve gözleme sacı bin yüz doksan dokuz T L.
Homend marka çay makinesi bin üç yüz doksan dokuz T L.
English Home tost makinesi bin sekiz yüz doksan dokuz T L.
English Home saç kurutma makinesi sekiz yüz kırk dokuz T L.
Yine English Home Multi Blender seti bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Pierre Cardin erkek bakım seti dokuz yüz doksan dokuz T L.
Dijital baskül iki yüz yetmiş dokuz T L.
Dijital termos ne kadar? üç yüz yirmi dokuz T L.
üç yüz yirmi dokuz T L. Ve Phantom'un dik süpürgesi bin yedi yüz doksan dokuz T L olarak fiyatlanmış. Peşin fiyatına altı taksit imkanıyla iki Ekim Perşembe gününden itibaren A yüz bir marketlerden temin edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için
Teşekkür ederiz.